Bugün 20 Mayıs 2023 günlerden cumartesi Green Trekking Doğa Sporları Grubu Orhan Büyükbaş rehberliğinde İstanbul Çatalca'ya bağlı Elbasan köyündeyiz. Buradan çizilen bir rotayla, ring hattıyla güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Rehberimizden rota bilgisi alıyoruz kayalıklar üzerinden.
Merhaba arkadaşlar. Genelde hep böyle zeminden röportaj yapardık ama bugün de zirvelerden röportaj yapmak istedik. Şu an bulunduğumuz bölge Çatalca'nın merkezi ve Çatalca'nın kayalıklarındayız. Muazzam da manzara var burada. Şu an bulunduğum yerden Büyükçekmece Gölü'nü rahatlıkla görebiliyorum. Gerçekten çok güzel bir manzarayla, güzel şanlı bayrağımızla bir video çekiyoruz. Aynı zamanda röportaj yapıyoruz sevgili Murat abiyle. Bugünkü rotamız arkadaşlar Çatalca Ring olacak. Yaklaşık 17-18 kilometrelik bir parkurumuz olacak orta zorlukta. Güzel vadilerden, güzel derelerden, şelalelerden, göletlerden geçip tekrar Çatalca'nın merkezine rotamızı bitirip buradan da evlerimize geri dönüyoruz.
Yürüyüşümüze başlarken hepimize doğanın keyfinde güzel bir gün diliyorum. Çatalca bölgesi rüzgar gülleri açısından hayli yoğun. Yani temiz enerji. Bulunduğumuz arazi çam ormanlarıyla kaplı ve ormana girişimizi yapıyoruz. Eğimler çıkılır ve eforlar sarf edilir. Çiçeklerin renk kattığı yayla tadında güzel bir bölgede yürüyüşümüze devam ediyoruz. Çatalca'nın bitki örtüsü öyle kolay değil. Çalı, çırpı ve dikenlerle kaplı. Çalı çırpılar arasında tabii ki rengarenk güzel çiçekler de mevcut. Tayyar arkadaşım da çekmekte. Güzel bir patikada konvoyumuzu oluşturduk. Doğanın cömertliği ve güzelliği karşısında Metin arkadaşım neler söylemek ister?
Murat abi ne diyebilirim ki? Çiçekler bir yandan, rüzgar gülleri bir yandan, doğa bir yandan.
Evet.
Her şey harika, mükemmel. Hele dostlarla birlikte çok da harika.
Kesinlikle. Çok teşekkürler, sağ ol.
Rica ederim abi.
Tüm canlıların yaşam kaynağı, suyun olduğu yerde hayat var.
Doğa ve bayrak. Güzel bir çekim.
Çektim. Çektim.
Elbasan köyünün sokaklarındayız. Doğasıyla çok güzel bir köy. Köy içinde de yeşile büyük önem vermişler. Her yer rengarenk. Köy meydanında küçük bir fıskiyeli havuz gönülleri ferahlatmakta. Ciğerlerimize oksijeni depoladık ve artık dönüş yolundayız. Doğayla iç içe güzel bir güne daha veda ederken rehberimiz Orhan Büyükbaş'a teşekkür eder. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.